Hepinize selam dostlarım. Ben Mustafa, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dostlarım bugün gene güzel bir video ile karşınızdayım. Komik videolar izleyeceğiz. Nereden? Tabii ki de Instagram'dan bir sürü komik videolar var. Bu arada e, videolar aldığım sayfayı da aşağı e, açıklama kısmına koyuyorum linkini. Kesinlikle bakın, siz de gülersiniz. Umarım öyle olur yani. Neyse, lafı hiç uzatmayacağım. Videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan gene like atabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk videomuz <laughs> ezanın olsun. Ezan okumasına bir kalmış. <laughs> Abi bunlar nedir? Diğerine geçelim.
Bu herifi de hiç sevmem.
Evet, Kemal Sunal.
Merhaba İbrahim abi. Merhaba canım.
Allah rahmet eylesin.
Bu herifi de hiç sevmem.
Kemal Sunal, Allah rahmet eylesin. Güzel bir video. Şöyle geçelim. Burada ne var böyle? Ee, şu videomuz nasılmış bakalım. Allah'ın sopası yok diye yazmış. Bu ne abi? Galiba hırsız bak. Taşıyorlar. Ulan onu <laughs> nasıl becerdin oğlum? İstese yapamaz. Vallahi istese yapamaz. Gerçekten istese yapamaz yani ya. Diğer videomuz neymiş? Şöyle bakalım. altmış beş yaş üstü sokağa çıkma yasağı bitince. Güzel, güzel.
Acun Bey.
Evet. Lan bu çocuk da iyi popüler oldu var ya. Gerçekten.
Acun Bey, izleyiciler bayağı dolmuş.
Bunun tam versiyonu izleyin, gerçekten bayağı gülersiniz ha. Gerçekten çok komik. Bu arada kardeşimiz de hastaymış. Allah'tan acil şifalar diliyorum. Gerçekten ee, kafasından falan ameliyat falan olmuş. Biraz şunu kapatalım. Kafasından falan ameliyat olmuş. Yani şu an durumu nasıl bilmiyorum da İnstagram hesabımı falan bulamadım. Bilmiyorum, belki siz biliyorsunuzdur. Ben e, öyle yorumlarda falan duydum kafasından falan ameliyat olmuş diye. Umarım iyileşir. Ee, bir sonraki videomuza geçelim.
Bana sorarlar Ayşe ne için diyet yapman?
Evet. Çünkü arsızım diyor.
Yapamam canım. Çünkü arsızım. Canım çekti bir şeyi mutlak yapacağım yiyeyim. Bana sorarlar Ayşe ne için diyet
Şeyle mi konuşuyor ya? Sanki bir e, Kıbrıs şivesiyle mi konuşuyor? Bana mı öyle geldi ya? Sıradaki.
Evet. Ee, anlamadım. <laughs> Mizah şelalesinden alınan bir yudum su ile. <laughs> Onu biliyor musunuz? Her yorumlara yazarlar ya. Onda ben onlara çok biterim ya. Videodan çok o yorumlara biterim. Şöyle başka ne varmış? Şöyle komik. Bakalım. Bir de videolardan çok alta yazı yazıyorlar ya, mesela atıyorum e, bir koşuyor mesela, bir adam birisi koşuyor mesela. Onu ne bileyim işte e, kız ev boş demiştir gibisinden öyle yorumlar yazıyor. En çok da onlar güldürüyor yani. Yorumlar güldürüyor. Şu küfürlü olabilir. Dayıların yüzde doksanı hep böyle videolarda küfür ediyor. <laughs> Onu açmayacağım. Yani tahminim öyle. Bu ne?
Ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada. Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan.
Bunu ben e, videoyu YouTube'da izlemiştim.
Açım ulan açım.
Böyle e, ortalarında falan kadın gözüküyor yani. Çok e, kaç ya sıfır virgül yetmiş beşte izlerseniz videoyu e, hızını sıfır virgül yetmiş beşe getirirseniz kesinlikle gözükebiliyor yani bu videoda, evet. E, program bir bozuluyor. Gözüküyor ama çok kısa sürede gözüküyor. O yüzden sıfır virgül yetmiş beş e, hızında izlerseniz e, gözüküyor. Şuna da bakalım neymiş bu.
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç? Hayır. Hiç argo konuştuğumu duydunuz Hayır. mu? Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu?
Senin ben niyormuş.
Şimdi duyacaksın.
<laughs>
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz
Şey vardı ya, Cevdet şerefsiz küfür etme diyor, tamam diyor. Şerefsiz adi köpek diyor.
Şimdi şey yapacağım. Ben ne deniyor şeye? Sunny side up'a. Ben bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum. Kırılmış yumurta. Sahanda yumurta mı bunun adı? Doğru.
Bu neymiş bakalım. <laughs> Oğlum o nasıl kaçış lan? Başka ne vardır? Bu neymiş?
Mesela şey, Hello, how are you? What's up?
Bu arada bu film de bayağı böyle bir popüler oldu. Bütün, bütün mizah sayfaları falan paylaşıyor bu bunun videolarını. Bu ne ya? Yarım Elma mıydı? Filmin adı neydi ya? Ya Yasak Elma mıydı ya? Ne öyle bir şey lan, bir dakika dur. Yasak Aşk mıydı? Filmin adını gerçekten, gerçekten unuttum ama siz biliyorsunuz. Öyle bir şeydir herhalde, bilmiyorum da. Unuttum. Ki siz illaki görmüşsünüz yani, illaki bilirsiniz. Neyse dostlarım, e, bu videoyu da burada kısa tutalım. E, bir dahaki videoda gülmeme challenge yapalım. E, eğer gülmeme challenge yapmamı istiyorsanız aşağıdan like atın ve hala kanalıma abone değilseniz olursanız sevinirim. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.